Bir bilinçaltındaki düşüncenin dile vurması mı? Ee, nasıl değerlendiriyorsunuz? Popülizm mi kokuyor bu açıklama, yoksa Sayın Sevigen'in dediği gibi cahillik mi?
Hepsi.
D şıkkı dememiştim hepsi ama hepsi dediniz peki.
C H P'nin C H P'nin C H P'nin başına yakıştığına inanmadığım bir genel başkan. Üzülüyorum C H P adına. Ee, bir, birbirimizi meclisten tanıyoruz. C H P eğer Özgür Özel'in genel başkan olabileceği bir partiye dönüşmüşse zaten bence kendisini kapatmalı artık yani. Ee, çok fazla konuşmak istemiyorum. Hani birbirimizi meclisten tanıyor olmasaydık. İnsan siyasal geçmişine bir bakar, siyasal kültürüne bir bakar, yakan tarihe bir bakar. Darbe kelimesini telaffuz ettiğinde bunun çağrışımlarını düşünür. Popülizm yapmaz. Bir genel başkan e, popülizm yapmaz. Kendisi kırk dokuz yaşında ise eğer kırk yaşın üstündeki siyasetçilere bağırıp çağırmaz. Yani rahmetli İsmet İnönü kaç yaşındaydı? Partisinin başındaydı. Yani bu tür böyle yaş kategoriler üzerinden siyaseti siyasetçileri ayrıştırmak da doğru değil yani. Yani genç nesle siyaseti bıraktığınızda ne oluyor yani? Yani Türkiye'nin tarihini bilmeyen, müktesebatı olmayan, temsil yeteneği olmayan insanlara partiye emanet ettiğinizde ne oluyor? Ya bu yaş takıntısı nedir onu anlamıyorum. Yani bu, bu, bu cehaletle örtüşmüş bir popülizm ama sadece popülizm de değil. O zaman sen de terk et, bırak o koltuğu. kırk dokuz yaşında ne işin var senin genel başkan koltuğunda? Yani? Şimdi bu, bu gençlerle konuştuğunda işte gençlere yönelik şey konuşmak, kadınlara konuştuğunda kadınlara yönelik konuşmak, yok Kürtlere konuştuğunuzda Kürtlere yönelik konuşmak, Alevilere yönelik. Ya siyas-, siyaset bu değil ya. Bir siyasetçinin ilkesi olur ya. Bir siyasetçinin ahlakı olur ya. Tutarlılığı olur. Diyarbakır'da ne konuşuyorsan Trabzon'da da onu konuşabilmelisin. Bir Sünni karşısında nasıl konuşuyorsan bir Alevi karşısında da onu konuşabilmelisin ya. Erdoğan'ın farkı bu. Yani Erdoğan gerçekten büyük bir lider. Hakkari'de söyledikleriyle Edirne'de söyledikleri arasında fark olmayan bir lider. Şimdi Özgür Özel ya popülizm yapıyor. İyi de ne, neyin popülizmini yapıyorsun yani? Yani sokakta her türlü direnişi meşru görürüm. Şiddetle buluşmayan her türlü demokratik tepkiyi meşru görürüm. Kim yaparsa yapsın. Ama bunu darbe kelimesiyle telaffuz etmek, Çok yanlış. Darbe kelimesi kullanılmaz.
Bence de.
İkincisi on beş Temmuz'da zaten siz iyi bir sınav vermemişsiniz. Mehmet kardeşimin de dediği gibi yani. Tankların üstüne çıkacağız diyen bir genel başkandan darbeyi sığındığı evde çay içerek izleyen bir genel başkan. Partinin düşürdüğü durum on beş Temmuz'u tiyatro, tertip diye nitelendiren bir genel başkan. İki, sen kalkıyorsun gecenin bir vakti sana telefon eden birisinden bahsederek, yani ya böyle bir şey olmaz ya, bu cehaletle de izah edilebilecek bir şey değil. Siyasal körlükle, siyasal şuursuzlukla e, ifade edilebilecek bir şey değil. Evet, bunu söylediğimiz için biliyorum C H P'ler çok kızacaklardır. Kendi, kendi genel başkanlarını eleştirdiğimiz için. Biz eleştirdiğimiz için bize çok kızacaklar ama eminim ki biz eleştirmesek bizden bin kat daha fazla kendileri zaten eleştiriyorlardır. Ama biz eleştirdiğimizde
En çok ben eleştiriyorum zaten yanlışlıkları Mehmet Bey, biliyorsunuz yani.
evet. Şimdi yani o zaman sormak lazım Özgür Özel'e. on beş Temmuz Atatürkçü subaylar yapmış olsaydı darbeyi çıkıp alkışlayacak mıydınız yani? Erdoğan'ı devirdikleri için darbenin arkasında mı duracaktınız yani?
Hı.
Bu mudur yani sizin demokrasi kültürünüz ya?
Hayır bir de o kadar kolay Atatürk'ü kullanıyoruz ki Atatürkçü askerler darbe değilmiş bunlar.
Sokaktan
Yani bir, bir garip olmuşuz yani.
tabii ki bakınız, bakınız sevgili, sevgili Cüneyt, dün Milas'ta e, yapmış olduğum bir konuşmada da vurguda bulundum.
Hı hı.
Burada Fevzi Topuz'a, diğer C H P'li arkadaşlara da selamlarımla iletiyorum. Lütfen Atatürk ve Cumhuriyet üzerinden siyaset yapmasınlar.
Bu laflardan sonra Milas kaybedilirse yandık yani.
Yani bu, bu hoş bir şey değil ya.
Öyle mi? Ama bir şey söyleyeceğim.
Bu hoş bir şey değil ya.
Yerel seçimlerde de Atatürk yani hani cidden ben ben şey genel seçimde
Şaka söylüyorum. Ya hayır, hayır şey değil tabii kullan.
Milas Meydanı'nda
olabilir ama yerelde de bu kadar Atatürk.
Milas Meydanı'nda
Hı
Bu kadar din, öbürü dini
evvelsi gün
hı.
kullanıyor, bizimkiler de Atatürk'ü kullanıyor.
Cumhuriyet, Atatürk, ya kardeşim hiçbirimizin Cumhuriyet'te bir problemi yok.
İşte din, Atatürk.
Atatürk'te bir problemi yok. Ama Atatürk'ü siyasal bir istismar aracı olmaktan, dini bir siyasal istismar aracı olmaktan çıkartmamız lazım.
Projeler bence yarısı.
Kimse bu dinin
Projeler.
Tabii projeler ve adaylar yarışsın inşallah.
sahibi değil. Kimse Atatürk'ün, yani adaylar yarışır, e, e, hizmet yarışır, projeler yarışır.
Projeler yarışsın.
Ama kalkıyorlar Milas'ın meydanında, işte bu, bu Milas'ı Atatürkçü olmayanlara bırakmayacağız. İşte Cumhuriyet elden gidiyor.
İşte Mehmet Başkan birisi dini, dini böyle kendine mal ederse öbürü Atatürk'e mal ediyor.
Hala laiklik falan.
Biz işte birkaç kişi böyle değişik partilerden binlerce biz varız böyle. Diyoruz ki kardeşim ikisini de istismar etmeyin ya. Bırakın ikisini de ya.
Kesinlikle yani din üzerinden siyaset yapmak da yanlış. Atatürk üzerinden siyaset yapmak da yanlış.
Ya bu değerler üzerinden en büyük değerlerimiz bunlar zaten. Ortak noktamız bunlar. Bizi ayakta tutan, bizim millet olmamızı sağlayan bunlar.
Atatürk, Atatürk Yani Atatürk sadece C H P'lilerin Atatürk'ü ise o zaman zaten sen Atatürk'ü daraltıyorsun.
Hiç. Doğru.
Türkiye'nin ortak bir değerini, herkesin bir ortak değerini kendine mal ediyorsan, bir de Atatürk'ü başkalarına karşı bir e, giyotin gibi kullanıyorsan, sen zaten Atatürk'ü ithaf kendisine
Ya sınır koyuyorsun, yaklaştırmıyorsun ya. Bırak herkes sevsin ya. Bırak herkes dokunsun, herkes sevsin, herkes onun fikrine.
doğru değil.
Zaten bir toplum seviyor. Sen istese de bak, bunu istese de istemese de toplum yüzde doksanı seviyor. Bunlar hikaye.
Evet.
Bu kullananlar hikaye. Kendi yaptıklarının yanında kötülük yapıyorlar.
Ya hala kılık hala kılık kıyafet üzerinden, hala yaşam tarzları üzerinden yerel seçimlerde bir propaganda yapıyorlar.
Ben onları artık aştığımızı
Ayıp.
İşte onlar da yani işte doğru
düşünüyorum.
Yani biz bu ülkede, bu ülkede kimin yaşam tarzına müdahale etmişiz ya?
söylüyorsun bak. Tebrik ederim seni.
Biz Milas'ı, biz Bodrum'u, biz Muğla'yı, Türkiye'nin her bir şehrini hizmetle buluşturmaya geliyoruz ya. Herkesi ayrımsız kucaklamaya geliyoruz yani. Seçildikten sonra belediye başkanlarının kendi partilerinin aidiyetiyle siyaset yapmalarına bile karşıyız ya.
Evet.
Bırakın siyaseti belediye başkanları yapmasınlar. Siyasetçiler yapsınlar.
Şimdi
Belediye başkanları seçildikten sonra herkesin belediye başkanıdırlar ve şehirlerine hizmet etmekle yükümlüdürler ya. Bu din tüccarlığı, Atatürk simsarlığı neyin nesidir ya?
kesinlikle.
Bu defteri kapatmamız lazım.
Aklıma şimdi bir şey geldi. Sayın C H P'de şey Nurettin Sözen yönetti değil mi?
Evet.